yüz yetmiş saat kaldığı enkaz altından sapasağlam çıktı. Onu kurtaranlara sımsıkı sarıldı.
Fatih. Fatih yatsın hemen. Fatih abi.
Enkazdan yürüyerek çıkan Suriye uyruklu adamın ilk kelimesi ise bakın ne oldu.
Gel gel gel.
Bu mucize kurtuluş Hatay'da gerçekleşti. Merkez ilçe Antakya'da günlerce enkaz altında kalan kırk iki yaşındaki Habib isimli depremzede dokuz yüz on bir arama kurtarma ekipleri tarafından kurtarıldı. Enkazdan yürüyerek çıkan Habib ilk müdahalesinin ardından Hatay Sahra Hastanesi'ne kaldırıldı.
Bırak bırak bırak. Dokunma.
Bırak arkadaşlar, bir dakika, bir dakika.
Ay maşallah. Bırak bırak bırak. Ay maşallah. Hey.
Hatay'da ekipler bir kez daha sevinç çığlığı attı. on üç yaşındaki Arda dile kolay tam yüz seksen iki saat sonra enkazdan sağ çıkarıldı.
Helal olsun sana.
Merkez Antakya ilçesi Hakevler Mahallesi'nde ekipler enkaz altında ısıya duyarlı termal kameralarla çalışma yaptı. Günlerce süren çalışmada bir ses alındı. Ekipler o bölgeye yoğunlaştı. Saatler süren çalışmanın ardından yüz seksen iki saat sonra on üç yaşındaki Kaan Kuruoğlu'na ulaşıldı. Ekipler enkaz altında ulaştığı Kaan'ın elini tuttu. Ardından da sağlık ekibini çağırdı. Zamana karşı yarışan ekipler umudun adı olan Kaan'ı sağ salim çıkardı. Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta da çalışmalar hummalı şekilde devam ediyor. Kentte sevindiren haber yüz seksen saat sonra geldi. Hatice Akar isimli kadın Kırgız ve Türk kurtarma ekiplerinin ortak çalışması sonucu enkazdan sağ olarak çıkarıldı.
Elhamdülillah ya Rabbi, elhamdülillah Allah'ım.
Adıyaman'da ise Soma madencileri çıkardı mucizeyi. Adı da Bünyamin İdacı.
En son bir mucizeyi gerçekleştirdik. Ulaşmak için Mazhar abi ve ekibi bayağı sabahtan beri çalışıyorlar. Ne diyeyim, emeklerine sağlık.
yüz yetmiş yedi saat sonra moloz yığınlarının arasından çıkarılan otuz beş yaşındaki Bünyamin hayat koridorundan geçirilerek sağlık ekiplerine teslim edildi.
Sallamayın. Sallama. Sallama.